Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Akşam temizliğine girişmiştim. Bizim binada şey var demiştim, hatırlıyor musunuz? Ses yapan, gürültü yapan birisi. Evet, ben buraya geldim, ses kesildi. Olamaz böyle bir şey ya. Oh my god. Çok kötü bağırışıyorlardı arkadaşlar. Çok kötü. Ben nasıl? Hı. Bugün fırınımı sildim arkadaşlar. Şöyle güzelce spreyledim. Mis gibi yaptım. Bakın pırıl pırıl oldu içi. Çok güzel oldu. Birazcık da aspiratöre sıkmıştım. Şöyle köpükler biraz duruyor. Şimdi onları bir temizleyeyim. Yemek de yapmıştım tabii ki bu arada. Şöyle tavuklu pilav, mısırlı. Şunu kullandım. Cidden çok güzel. Fırınım sıcakken sıktım. Çok sıcak değildi, ılıktı. Şu nereden almış bunu? Bu D M'den. Bugünden belli yine çok çok gürültü yapıyorlar arkadaşlar yukarıda. Ama ben buraya geldim. Tabii ki ses kesildi. Sanırsam binadan yukarı çıktılar arkadaşlar. Şey, gürültü yapıyorlar diye. Kapı zil sesi geldi çünkü. Evet, şurayı hemen bir bayağı bir yağ olmuş buralar. Kapı seslerini duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Küt pat diye.
Bezimi yıkadım. Sesleri duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Anne kız işte bu gürültüyü yapanlar. Kavga eden anne ile kız. Bu aparatlarını geçen gün yıkamıştım bakın. Bayağı bir yağlıydı ama güzel oldu. Ters taktım ya. Hı. Gıcır gıcır oldu. Evet. Temizledim. Fırını da açık bırakmışım arkadaşlar. Size ışık yakmıştım ya. Fırında açık kalmış. Evet, bezimi yıkadım yine. Bence güzel oldu. Fırınım da temizlendi. Bunlar e, bina olarak şimdi biz şey şikayetlerimizi yazdık arkadaşlar. İmza toplanıyor şu an. Ve onları hani bakalım ev sahibine göndereceğiz. Mektuplarımızı, imzalarımızı bakalım ne diyecek Zaga. Şu pilavımı şöyle alayım. Çünkü cidden sese artık dayanamaz olduk. Gecesi gündüzü belli değil. Saat kaç olursa olsun hep böyle gürültü patırdı. Hep. Bağırma çağırma arkadaşlar. Maalesef. Ay kameram düştü. Şöyle makineye koyacağım.
Makinemde bulaşık dolu ya. Şöyle koyayım. Şöyle gelsin. Evet. Makineyi yarın sabah çalıştırırım. Şimdi şuraları bir temizleyeyim. Mutfak işi hiç bitmiyor. Şimdi şöyle temizleyeyim. Yarın sabah İlknur'la buluşacağım. Mutfağım temiz olsun hiç değilse. Fırınımı temizlediğim için çok mutluyum. Bayağı bir kötü olmuştu. Şu içeriği, salonu falan da bir toparlayayım elimdeymişken. Hepsi çıksın arada. Şimdi aklıma gelmişken arkadaşlar, şöyle pilavımı kaselere koyacağım. Çocuklar işe götürür.
Tavuklu yaptım. Güzel mısır koydum içerisine. Mısır, karabiber, tavuk. Şehriyeli yaptım ama şöyle karışık bir şey olsun dedim. Yanlarına bir de sandviç yaptım mı tamamdır. Ara öğün olarak çocuklar iş yerinde yer. Şimdi şöyle kapağını koyayım ama kapatmayacağım. Çünkü pilav daha sıcak. Şu birazcık kaldı. Onu da ben İlknur'a koyacağım. Yarın sabah İlknur'la buluşacağım. Ona götüreyim ya. Şimdi aklıma geldi. Bunu da kızıma dökeyim. Şurada birazcık fazla var. Kardeş payı yapayım. Hı, tamamdır. Yeni bir güne Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum arkadaşlar. Bu videonun başında izlediğiniz videoyu ben akşam devam ettiremedim ve gidip uyudum. Ömrümün ilaçlarını aldım ve uyudum. Şimdi temizliğe, mutfağı toparlamaya devam. Ben domatesleri bu sepete koyuyordum ama şu sepet çok büyük arkadaşlar. Yine eski sepetime koyacağım. Sadece domates kalsın. Elma almıştım. Ne çabuk çürüdüler. Esasında çürümesi iyi bir şey. Ben çürük gördüm mü seviniyorum. E, çünkü bunların hani yapayları da çıktı biliyor musunuz? Hiç çürümüyor, ekşimiyor, kokmuyor. Plastik gibi bir şey. Bunlar şükür çürüdü. Bunları ayıracağım arkadaşlar. Şöyle lavaboya koyayım. Yıkayıp inşallah şey yapacağım. Elmalı pasta. Değerlendirmiş olayım. Ee, uzun zaman oluyor yapmadım.
Genelde elmalı pastayı ben sanki kışın çok yapıyorum. Kışın çok tüketiyoruz herhalde. Şimdi salatalık orada kalsın. Onu ben kahvaltıda yerim. Sabah erken kalktım. İşçilerimizin yanlarına pişirdiğim pilavı koydum. Yiyenlere afiyet olsun tabii ki. Koydum çocukların. İlknur'un ki İlknur'a ayırdığımda duruyor. İlknur'umun pilavı. Sonra onunla buluşacağız arkadaşlar. Birkaç işimiz var dışarıda. Banka, doktor, e, bir şeyler alacağız bir de. Alışverişimiz de olacak. Beraber gideceğiz onunla inşallah. Ben de dedim kalkayım sabah erkenden şu evlerimin işini bitireyim. Eve geldiğim zaman temiz kalsın dedim. Rahat olur diye düşündüm. Sadece mutfağı toparlayayım arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. Daha yemek falan da yapmadım. Esasında bir kaşık çorba yapıp bıraksam eve iyi olur biliyor musunuz? Bilemedim. Heh, soğanlarım burada kalsın sepetle. Şu soğanlarıma güzel bir yer bulamıyorum arkadaşlar. Mutfağım küçük. Bu da bana diyor ki kapalı sepetler satılıyor diyor. Hatun ondan alalım patates soğan için. Ben de nereye koyacağım arkadaşlar? Mutfağımda yer yok. Mutfağımı az çok biliyorsunuz. Bir duvar zaten dolap. E, bu, bu tarafta tezgah. Nereye koyacağım? Her yer dolu. Mutfağım küçük. O yüzden bu soğan patates böyle ortalıklarda geziyor biliyor musunuz? Hı. Şuraya koydum. Burada kalsın elimin altında. En güzeli o. Şunlarla da güzel bir patates salatası yapsam iyi olur aslında. Hava da sıcak ya. Güzel yenilirdi. Bakalım. Önce bir mutfağımı temizleyeyim de ondan sonra yaparım arkadaşlar. Peşime de ştatifi götürüyorum vallahi. Nereye gidersem ştatifle oraya. Şu tarafı sildim zaten. Öyle kademe kademe silip silip geliyorum. Bunu da geçen gün yapmıştım arkadaşlar. Kendim yaptım. Şey turşusu. Ne diyor? Bunun adını hep ben unutuyorum. Neydi?
Acur geliyor aklıma. Acur değil ama. Kornişon. Kornişon turşusu. İki tane böyle yaptım. Birini İlknur'a verdim arkadaşlar. Yesin dedim, kızım saklama, kışlık turşu gibi değil dedim. Açın yiyin. Bu hem bu turşu hem çabuk oluyor. Hemen tüketin dedim, ekşimesin. Gitsin. Yine yaparım kızım dedim. Geçen gün bir de şey yaptım arkadaşlar. Durun şunu da göstereyim. Şöyle tek bir kavanozunu göstereyim. Buzdolabında muhafaza ediyorum. Ee, böyle paprikalar aldık eşimle beraber. Bunları ben közledim. Ee, közledikten sonra temizledim ve göz kararı söyleyeyim. Sirke, bir de şeyin kendi suyu. Biberin kendi suyu bırakıyor biliyorsunuz. Patlıcan, köz patlıcan. Biber su bırakıyor. Böyle muhafaza ettim. Ha, birazcık da yağ koydum. Korus, koruma amaçlı. Hani çürümesin, küflenmesin diye. Ağzını kapattım ve buzdolabına koydum. Ben ilk defa yaptım. Eşim istedi. Bir kavanozunu açtım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi eğer ki denk gelirsem yine şey alacağım. Biber alacağım. Böyle közleyip koyacağım. Size de fikir olsun. Kış için. Kış için çok iyi. Çok ideal bence. Tavaya atın. Tavaya koyun. Kışın e, birazcık yağda kavurun. Yağ da bile gerek yok. İçine ben yağ koydum ya. Yağ bile gerek yok. Azıcık tuz. Kavurun, üzerine yoğurt, sarımsaklı veya sade. Hiç öyle yoğurtsuz da güzel oluyor. Ben yoğurtsuz yaptım. Çok güzel oldu. Yoğurtlusunu da inşallah deneyeceğim. Böyle dediğim gibi içine patlıcan falan da olabilir. Karışık yapabilirim. Patlıcan ve köz biber. Bence güzel olur. Mutfağımın şurası temiz. Buraları akşam temizlemiştim. Dışarıda maşallah bugün gene güneşimiz var. Işığı da açtım ama renk kalitesi nasıl bilmiyorum arkadaşlar. Karanlıkta daha güzel oluyor renk kalitesi. Ee, elmalar burada kalsın, sonra yıkarım. Ee, ne yaparım? Dediğim gibi pasta yapacağım. Burayı bitirdim, topladım. Dediğim gibi bir kaşık da yemek yapsam iyi olurdu ama ben şimdi gideceğim arkadaşlar. Videomu da kapatayım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoya eşlik ettiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Bir başka yeni videoda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.